İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Yüksel Ercan gündeme ilişkin açıklamalar yaptı. iki bin yirmi üç seçimlerinde İYİ Parti'nin iş başına geleceğini ifade ederek Ercan, Türkiye'nin refaha kavuşacağını söyledi. İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Yüksel Ercan gündemi değerlendirdi. İYİ Parti Elazığ Milletvekili aday adayı Yüksel Ercan, İYİ Parti kadrolarının iki bin yirmi üç seçimlerinde iş başına geleceğini, Türkiye'de ekonomi, sosyal, sağlık, eğitim başta olmak üzere birçok alanda yaşanan sıkıntıların sona ereceğini, ülkenin refaha kavuşacağını söyledi. İYİ Parti'nin iyi bir Türkiye için yola çıktığını belirten Ercan, partinin ilkeleriyle Türkiye'nin iyi bir yönetim anlayışına kavuşacağını aktardı. Yüksel Ercan, kamu çalışanlarına, asgari ücret alan vatandaşlara ve emeklilere reva görülen maaş zamlarının yetersiz olduğunu, zamların gerçek enflasyon oranına göre belirlenmesi gerektiğini ifade etti.